Bir de bir anlaşma yaptım benim arkadaşlarla. Arkadaşlardan kastım bu beyinle iletişimi koparmış olan organlarla. Dedim ki yarış günü beni rahat bırakacaksınız, sakin duracaksınız. Merhaba, İdil Gazioğlu ben. 57 yaşındayım ve hastalığıma meydan okuyuşumun 15. yılında triatlona girmeye karar verdim. Yapamayacak hale gelmeden yapmak istediğim için. Triatlon ilk kez ama hayatımda ilk olan sadece triatlon değil, bu kararla beraber birçok ilk girdi benim hayatıma. İlk kez olimpik havuzda yüzdüm mesela ben. İlk kez 10, 15, 20, 30, 45 hatta bir saat aralıksız koştum. Spor hep var hayatımda ama koşu hiç yoktu. Kilitli pedal bisiklete ilk kez bindim. Ayağa pedala kitlemek ne demek? Şaşkınlık içinde kaldım ilk duyduğumda. İlk kez yine aralıksız 800 metre, 1, 1,5, 2 kilometre yüzdüm. Yüzme denemelerindeyim, debeleniyorum hala. Ve bana bugüne kadar yabancı olan bütün bu ilkler bana şu anda çok iyi geliyor. Yarışı bilmem, daha oralara gelemedim. Kolay mı? Bu hazırlık değil. Ama dediğim gibi bütün bana kattıklarına daha şimdiden şükrediyorum. Spor hayatıma ilk defa başladım demiyorum. Ailem 4 yaşında kayağa başlatmış beni ve biz o zamandan beri her sene kışın kayağa gideriz. Ben çocuklarımı doğurduktan sonra bu değişmedi. Onlarla beraber de sürekli kayağa gittik. Ama yetişkin hayatımın belirleyici sporu nedir derseniz haftada 3 kere ağırlık antrenmanı, haftada 3 kere de kardiyo çalışmam oldu. Bu ikisini özellikle ağırlık antrenmanı ve kardiyonun hayatıma kattıklarını saysam, saysam saysam bitmez ki birazdan sayacağım. Ama önce neden triatlon? Dedim ya hastalığım için hastayım çünkü. Hasta olduğum için triatlona girmeye karar verdim. 1. Yapamayacak hale gelmeden önce yapmak istedim. 2. Unutmak, unutmak için. Her gün hastalığımın zorluklarını, bana getirdiği zorlukları düşüneceğime, şimdi aklım fikrim triatlonda hangi antrenmanı nasıl yapmalıyım, ne şekilde yapmalıyım diye. Ben bir gün hastaneye gittim ve bütün hayatım değişti. Mesanem durmuş, hiç çalışmadı, çalışmıyormuş. Dediler ki bundan sonra günde 5-6 kere sonda yani kataterle hayatını devam ettireceğim. Bir süre sonra bağırsaklarıma yayıldı. Ondan sonra el ve ayaklarımdaki hislerde değişmeler olmakta. Mesane, bağırsak ve bazı periferik sinir sistemlerimle beyin arasında tamamen bir kopukluk var. Sebebi de bilinmiyor.
Sürekli katater kullanımımdan dolayı da yılın 10-11 ayını enfeksiyon, bakteriyel enfeksiyonuyla geçiriyorum. Enfeksiyon neredeyse sürekli ağrı yapıyor. Ağrı kesicilerin geçirmediği bir ağrı. Hastalığımın yayıldığı ve beni çok çaresizliğe soktuğu günlerin sonunda bir gün bir anda iyileşmeye karar verdim. İyi olmaya karar verdim. Bunun nasıl olacağına dair en ufak bir fikrim olmamasına rağmen. Başladım okullar okumaya. Önce bütüncül sağlık koçu oldum. Arkasından davranış değişim uzmanı oldum. Okullardan öğrendiğim, bilimsel olarak kanıtlanmış, hocalarımdan öğrendiğim bütün her şeyi aşağı yukarı kendi üzerimde deneyimledim. Bunu niye paylaşıyorum? Bunu paylaşıyorum çünkü bir karar verip adım atıp yola çıkınca mucizelerle karşılaşıyorsun. Karar verip yola çıktıktan sonra aslında karşılaştığın şey kendi neredeyse sınırsız olan potansiyelin, yapabileceklerini keşfediyorsun ve bu çok değerli bir şey. Bunun sonunda da adını Tam Yaşa koyduğum bir sağlıklı yaşam platformu oluşturdum. Tam Yaşa iki şeyi anlatıyor. Bir, sağlıklı yaşam için yapmamız gerekenleri. İki, bunları nasıl yapacağımızı ve hiç başlayıp hiç bırakmadan nasıl devam edebileceğimizin yöntemlerini gösteriyor. Ve bu yöntemlerin temeli de kısa, kolay, hatta çok kolaya dayanıyor. Aslında bugün benim triatlona hazırlanabilmemin cesaretini de Tam Yaşa verdi aslında. Spor benim hayatımın olmazsa olmazı olduktan sonra neler oldu? Yani ben neler kazandım? Dedim ya haftada 3 ağırlık antrenmanı, 3 kardiyo yapıyorum, tempolu yürüyüş yani yapıyorum diye. Bu antrenmanları Yiğit Hoca ile Yiğit Aktaş'la yapıyorum. Şimdi online yapıyoruz artık. Enerjim arttı. İyi kötü bakteri dengesi tamamen dağılmış bir bedenim olmasına rağmen, sürekli enfeksiyonlu olmasına rağmen benim enerjim bırakın aynı kalmayı arttı spor sayesinde. Spor yaptım, çok yorgunum. Yanlış, spor yaptım, çok enerjim var. Ay şimdi spor yapamam çünkü hiç halim yok. Hiç yapmadığın için enerjin yok aslında. Spor ve enerji dengesi böyle bir şey. Ağrı hassasiyetim değişti, azaldı. Çünkü spor yaptığımız zaman vücudun doğal ağrı kesici hormonu olarak bilinen endorfin salgılanır. Dolayısıyla hem ağrı eşiğimi değiştirebildim hem de daha az hissetmeme yol açıyor bu. Uyku çok özel durumlar hariç mışıl mışıl uyuyorum. İlaçsız, takviyesiz. Aslında daha saysam bu video bitmez. O kadar çok faydası var ama işte bazıları. Ve geldik son birkaç aya triatlon hazırlığına. Koç Özgür Aksaman. Bundan sonra o zamandan beri o ne derse, hangi gün hangi antrenman derse o. Tabii arada darlamıyor değilim. Ay ben yapamıyor muyum? Eyvah ben hiç hızlanamayacak mıyım? Falan. Bazı gün antrenman bitiyor, benden mutlusu yok. İnanamıyorum yapabildiklerime. Bazı gün yok kızım İdil, sen yani hiç mi ilerleyemeyeceksin diyorum ama en başında dedim ya, bütün bu süreç inanılmaz keyif veriyor. Zorluğuna rağmen aslında.
Ha, bir de bir anlaşma yaptım benim arkadaşlarla. Arkadaşlardan kastım bu beyinle iletişimi koparmış olan organlarla. Dedim ki yarış günü beni rahat bırakacaksınız, sakin duracaksınız. Şimdi bunu komik gibi anlatıyorum ama gerçekten böyle, gerçekten anlaşma yaptım. Çünkü bu yarışın startını görmeyi çok istiyorum. Verdiğimiz kararlar aslında her şey orada bitiyor. Çünkü bir karar verip ilk adımı atıp yola çıktıktan sonra nasıl yapılacağını bilmen hiç gerekmiyor. Ne yapılacağını, nasıl yapılacağını yolda öğrenebiliyorsun çünkü. Bir gün ben tam yaşada hani ilan ettim, hani söyledim, paylaştım daha doğrusu. Triatlona girmeye karar verdim. Bunun için hazırlanacağım diye ve işte başlıyorum. İşte hoca, işte dediğim gibi Özgür hocayı buldum. Onunla anlaştık, başladık çalışmaya. Sonra bir gün bir telefonum çaldı. SPX'ten sevgili Osman Argat aradı ve dedi ki İdil Hanım böyle böyle işte triatlon ve biz sponsorunuz olmak istiyoruz dedi. Tabii çok sevindim. Hani böyle bir şeye okey der misiniz? Tabii ki dedim. Çok da sevindim. Hakikaten de hem çok güzel bir moral oldu, çok güzel bir motivasyon oldu benim için. Tam konuşurken aklıma geldi. Dedim ki sevgili Osman tamam çok memnun oldum ama bir durum var. Benim bu yarışa katılamama ihtimalim var. Çünkü benim bazı hastalıklarım var ve yayılması, el ayak uyuşmalarım var. Hani yapamayabilirim. Ben pes etmem, çalışmalarımdan asla ödün vermem ama yürüyemeyecek hale gelirsem. Ve Osman bana dedi ki biz biliyoruz ve biz bunun için sizle bu yolu birlikte yürümek istiyoruz dedi. Yani sadece SPX bu yolu benimle yürümedi. O kadar büyük bir motivasyon ve duygusal bir şekilde biz başladım ki ben bu yola. Şanslıyım. Kendimi bu bakıma şanslı hissediyorum. O startı göreceğim. Öyle diyorum kendime hep. İnişler çıkışlar tabii hep var ama yol efsane. Önümde net bir hedef var ve ilerliyorum ve bunun için çok mutluyum. Benim kupam ise parkuru tamamlayabilmek. Aslında demem o ki spora başla, az başla, kısa başla, küçük başla. Yeter ki bunu düzenli yap. Ondan sonra da mucizeleri seyret.